Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Ağustos ayını anlatacağım. Ağustos'ta bakalım burçları neler bekliyor. Temmuz zor geçti. Hepimiz için zor geçti. Bazen umutsuzluğa kapıldık. Bazen ne yapacağımızı bilemedik. Yani içimiz sıkıldı Temmuz'da. Zaten yangınlara çok üzüldük. Umarım olmaz Ağustos ayında da. Şunu söyleyeyim. Ağustos'un ilk haftası, hatta ilk 10 gün diyelim, birazcık zorlayıcı olabilir ama ardından bir dolunay yaşayacağız Kova burcunda. Ondan sonra artık birazcık hız kazanmaya başlıyoruz. Merkür Retrosu sona eriyor. Sonradan Venüs Aslan burcuna geçiyor. Keyifler yerine gelmeye başlıyor. Şimdi bugün bazı burçlar için aşk hayatından bahsedeceğim. Bazıları için de kariyer planlarından bahsedeceğim. Hazır mısınız? Bence koçlarla başlayalım. Sevgili koçlar, Ağustos ayında ilişkilerdeki tansiyon sizleri büyük kararlarla baş başa bırakacak gibi duruyor. Niye? Mars'ın teraziye geçişiyle birlikte özellikle ikili ilişkileriniz, ortaklıklarınız birazcık hareketlenmeye başlıyor. Ancak bu hareket zaman zaman sizleri içsel dengesizliklerle sınayabilir. Ne kadar ileri gitmelisiniz, ne kadar geride kalmalısınız, ne kadar o kişilerden uzak durmalısınız? Tam da bu soruların cevabını sizlere Kova Dolunay'ı verecek. Neden? Düşünceleriniz netleşmeye başlayacak Kova Dolunay'ı ile birlikte. Sosyal çevreniz, arkadaşlık ilişkileriniz, ideallerinizle ilgili bazı kopuşlar yaşanabilir bu dolunay etkisiyle. Ama bu durum sizleri daha özgür kılacak. 11 Ağustos'ta da Merkür artık retrosu bitiyor. Yani uzun zamandır durağan kalan işleriniz bir kere hız kazanmaya başlayacak. 23 Ağustos'ta da Başak Burcu'nda önemli bir yeni ay var. Bu sizlerin günlük düzeninizi, çalışma ortamınızı ya da sağlığınızı ilgilendiren konularda yepyeni bir sayfa açmaya hazırlıyor aslında. Daha üretken olabilirsiniz, daha planlı bir versiyonunuz ortaya çıkabilir ama asıl bomba ay sonunda Venüs'ün Aslan'a geçişiyle birlikte aşk hayatınızda kıvılcımlar uçuşabilir. Midenizde kelebekler uçuşabilir. Sosyal medyada bir kere daha fazla görünür olabilirsiniz. Daha çok topluluklar arasında olabilirsiniz. Lütfen Ağustos'un ortasından itibaren ışığınızı gizlemeyin. Çünkü parlamaya hazırsınız. Sevgili boğalar, Ağustos ayı bence sizler için hem böyle içsel bir yolculuğa hem de dışsal yeniden bir yapılanmaya hazırlayacak. Bir kere Mars teraziye geçecek. İş yerinizdeki dinamikler, günlük temponuzdaki artış sizleri bir parça zorlayabilir. Her zamankinden daha yoğun olabilirsiniz ya da çok fazla sorumluluk üstlenmiş olabilirsiniz. Ama bence artık Hayır deme zamanındasınız. 9 Ağustos'ta da Kova burcunda bir dolunay yaşanacak. Kariyer ve toplumsal statü alanında artık bir tamamlanmayı beraberinde getiriyor. Belki bir işin sonuna geldiniz, belki bir proje kapanıyor, belki bir ilişki sona eriyor ama bu daha çok size yeniden hayatınızı belirleme şansı verecektir. Merkür Retrosu da bitecek ayın 11'inde. Özellikle aşk, çocuklar ya da yaratıcı projeler konusunda iletişim akmaya başlayacak. Böyle sürüncemede kalmış işlerinizin hız kazandığına şahit olabilirsiniz. 23 Ağustos'ta da Başak Burcu'nda bir yeni ay, önemli bir yeni ay yaşanacak. Bu sizler için aşk hayatınızda taze bir başlangıç, yeni bir duruş getirebilir. Üstelik bu yeni ay sizleri tutkularınıza bir adım daha yaklaştıracak. Ayın sonunda da Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Ev, aile, yuva temalarında estetik, güzellik ve konfor sizler için artık ön plana çıkıyor. Yaşadığınız alanı yeniden yaratmak, yeniden dekore etmek, daha konforlu hale getirmek isteyebilirsiniz. Aynı zamanda evinizde de kendinizi daha huzurlu ve keyifli hissedeceğiniz bir döneme adım atıyorsunuz. Evet, iş konularında belki bir tamamlanma var, bir değişiklik var dolunay enerjisiyle birlikte. Ama Başak Yeni Ayı da sizleri evinizde, yuvanızda, ailenizle ilgili daha keyifli ve mutlu bir hale getireceği için aslında Ağustos ayının sonunu sizler de çok keyifli kapatacak burçların başında geliyorsunuz. Sevgili ikizler, Ağustos ayında artık genişlemeye hazırsınız. Bir kere Mars terazideyken yaratıcılığınız artıyor. Aşk hayatınız hareketleniyor. Ama lütfen dürtüsel kararlar almayın. Özellikle Ağustos'ta, 9 Ağustos'ta Kova dolunayı yaşanacak. Bir seyahat, eğitim ya da vizyon değişimi gündeme gelebilir sizler için. Bugüne dek böyle inandığınız şeylerin değiştiğini görebilirsiniz. Hatta kendinize yeni bir bakış açısı geliştirebilirsiniz. 11 Ağustos'ta da Merkür Retrosu sona ermesiyle birlikte o zihninizdeki puslu hava bir kere dağılacak. İletişim, sözleşmeler, dijital projelerde artık netlik kazanmaya başlayacaksınız. 23 Ağustos'ta da çok güçlü bir Başak Yeni Ayı var. Ev içi düzen, aile bağları ya da köklenme ile ilgili sizlere yepyeni bir süreç başlatacak. Evinizi taşıyabilirsiniz, taşımaya karar verebilirsiniz. Aileyle ilişkileri tekrar yapılandırabilirsiniz ya da içsel bir temizlik yapmak için bence destekleniyor olacaksınız. Ayın son haftasında da Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Kelimeleriniz daha büyüleyici hale gelecek. Yazmak, konuşmak, iletişime geçmek ve bunlarla başkalarını etkilemek sizler için daha kolay hale gelecek. Ama Ağustos'a bakarsak aşk bence ön planda gibi duruyor siz sevgili ikizler. Yani bu sene aslında güzel etkiler alıyorsunuz ilişkiler konusunda. Ama dediğim gibi özellikle Mars terazideyken lütfen dürtüsel kararlar almamaya çalışın.
Onun dışında bence Ağustos ayınız sizler için de keyifli ve evinizle, yaşadığınız yerle ilgileneceğiniz güzel bir süreç olacak diye düşünüyorum. Sevgili yengeçler, şimdi Ağustos ayı bir kere sizleri duygusal ve finansal anlamda dönüştürmeye geliyor. Mars'ın teraziye geçişiyle birlikte ailevi konular, ev yaşamı ya da içsel huzurunuz birazcık çalkantılı olabilir. Bu süreçte sabırlı olmanız gerekiyor. Ailevi olaylara daha dikkat etmeniz gerekiyor. 9 Ağustos'ta da Kova burcunda bir dolunay yaşanacak. Borçlar, alacaklar ya da duygusal bağlarınız üzerinden bir bırakma enerjisi getirebilir sizlere. Belki bir borcun sonuna gelebilirsiniz ya da bir alacak konusu ön plana çıkar, bunun tahsilatını gerçekleştirebilirsiniz. Ama Merkür Retrosu bitmesiyle birlikte 11 Ağustos'ta bitecek. Geçmişle ilgili olan bağları çözebilirsiniz. 23 Ağustos'ta da Başak Burcu'nda bir yeni ay yaşanacak. Eğitim, anlaşmalar, kardeşleriniz varsa onlarla ilgili konular ya da işleriniz üzerinden sizlere yeni bir başlangıç vaat ediyor. Ayın son haftasında ise Venüs Aslan Burcu'na geçmesiyle birlikte para eviniz aydınlanıyor. Yani kazançlarınızı arttırabilirsiniz. Maddi değer algınızı da dönüştürecek gelişmeler yaşanabilir. Her konuda finansal anlamda çok güzel etkiler alacaksınız. Ama dediğim gibi ayın sonundan itibaren bu etkiler sizler için daha görünür olacak. Ama her şeyden önce bu konularla ilgili dönüştürücü bir düzen, yeni bir döngüye hazır olun diyorum. Özellikle imzalarınız varsa, sözleşmeleriniz varsa ya da yeni bir işe adım atacaksanız lütfen Merkür Retrosu'nun bitimini bekleyin derim ben size. Çünkü takılan ya da gecikmiş işleriniz bu tarihten sonra daha da hız kazanmaya başlayacak. Siz sevgili yengeçler. Aslında iyi bir ay geçireceksiniz. Sadece ayın başında dediğim gibi birazcık stresli ya da içsel olarak kendinizi huzursuz hissedebilirsiniz. Onun dışında bence etkiler oldukça olumlu. Evet sevgili aslanlar, sizin ayınız geldi. Ağustos bir kere sizi merkeze alıyor ve ışığınızı daha da büyütüyor. Mars terazideyken iletişim trafiğiniz hızlanacak. Çevrenizle olan etkileşiminiz de güçlenecek. Ancak zaman zaman iletişimde sert çıkışlardan kaçınmanızda fayda var. 9 Ağustos'ta da burcunuzun tam karşısında gerçekleşecek olan Kova dolunayı önemli bir ilişkiyi ya da işbirliğini dönüştürebilir. Karşınızdaki kişi de sizi tamamlamayan ya da zayıflatan tarafları fark edebilirsiniz. 11 Ağustos'ta da Merkür Retrosu sona eriyor. Artık ifade gücünüz, karar mekanizmanız bir kere netleşiyor.
23 Ağustos'ta da Başak Burcu'nda çok güçlü bir yeni ay var. Finansal anlamda sizleri bir kere yepyeni bir sürece adım atmanızı sağlayacak. Bütçenizi planlayabilirsiniz. Yatırım ya da maddi güvenlik konularında sağlam adımlar atabilirsiniz. Ve bomba gelişme. 25 Ağustos'ta ne oluyor? Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Yani karizma, aşk, stil, özgüven hepsi zirveye çıkıyor. Parıldamak bence sizin hakkınız diye düşünüyorum. Ağustos ayı zaten sizin ayınız. Temmuz'da başladı o güzel etkiler. Ağustos'ta da devam edecek. O yüzden keyfini çıkartın diyorum siz sevgili aslanlar. Sevgili Başaklar, bu ayın yıldızlarından biri de sizlersiniz. Ağustos ayı sizleri daha görünür ve güçlü hale getirecek. Mars teraziye geçerken para, değer, kazanç konularında daha aktif ve mücadeleci olmanız gerekebilir. Lütfen maddi kararlar alırken dikkatli olun. 9 Ağustos'ta da Kova burcunda bir dolunay var. Günlük yaşamınız, sağlığınız ya da işle ilgili rutininizle ilgili bir tamamlanmayı gündeme getiriyor. Belki bir alışkanlığı bırakabilirsiniz. Belki de iş ortamında yeni bir yapılanma içine girebilirsiniz. Ama her koşulda bu konularla ne diyeyim, bir artık tamamlanma yaşayacaksınız. Kendinize yeni bir sistem kuracaksınız gibi duruyor. 11 Ağustos'ta da Merkür Retrosu bitmesiyle birlikte artık kararsızlıklarınız sona eriyor. 23 Ağustos'ta da Başak Burcu'nda çok güçlü bir yeni ay var ve sizler için artık ben buyum deme zamanı. Kendi imajınız, bedeniniz, ilişkileriniz ya da hedeflerinizle ilgili yepyeni bir düzen oluşturmak için destekleniyorsunuz. Güneş de zaten burcunuza geçmesiyle birlikte tüm spotlar sizlerin üzerinde olacak. Ay sonunda da Venüs Aslan Burcu'na geçecek ve sizleri içsel dünyanıza, sezgilerinize yönlendirecek. Ruhsal bir temizlik olabilir bu, romantik bir sır olabilir ya da kendinizi keşfetmekle ilgili önemli gündemleriniz olabilir. Ama her koşulda Başak Burcu için diyebilirim ki Ağustos ayında şanslı olacaksınız ve birçok konuyu artık düzenleme, yeni bir rota oluşturma ihtiyacı hissedeceksiniz. Eski konular, artık işinize yaramayan konular geride kalıyor. Bence özellikle iş, günlük rutininiz, sağlığınızla ilgili çok önemli kararlar bu aya damgasını vuracak siz sevgili Başaklar için. Sevgili teraziler, şimdi Mars'ın burcunuza geçmesiyle birlikte enerjiniz yükseliyor. Uzun süredir üzerinizde biriken ataleti silkelercesine harekete geçebileceksiniz. Ancak dikkat! Mars bazen gerginlik yaratır. Ağzınızdan çıkan sözler, tavırlarınız kırıcı olabilir. O yüzden yapıcı olun diyorum. Hedef bilinciyle ilerleyin diyorum. Yani Bir çuval inciri berbat etmeyelim bu ay. Madem enerjiniz de bu kadar yüksekken, burcunuza geçmişken Mars, ne diyeyim, kararsızlığı da bir kenara bırakın ve hedeflerinize odaklanın. Bir kere 9 Ağustos'ta da Kova burcunda bir dolunay var. Bu daha çok aşk hayatınız, yaratıcılığınız ya da çocuklarınızla ilgili bir konuda aydınlatıcı bir gelişme getirebilir sizlere. 11 Ağustos'ta da Merkür Retrosu sona ermesiyle artık zihninizdeki karmaşa azalıyor. Netlik kazanmaya başlıyorsunuz. Özellikle iç dünyanızda yaşadığınız belirsizlikler yavaş yavaş netleşmeye başlayacaktır. 23 Ağustos'ta da Başak Burcu'nda çok güçlü bir yeni ay var. Sizleri ruhsal temizlik ve arınma sürecine davet ediyor. Meditasyon, terapi, inziva, dua gibi ruhu besleyen şeylere yönelmek bu süreçte bence sizleri yükseltecektir. Ay sonunda da Venüs Aslan Burcu'na geçmesiyle birlikte sosyal hayatınız yeniden canlanmaya başlıyor. Dost çevreniz, dijital platformlar ya da projelerde parlamak için müthiş bir dönem olacak. Gözler üzerinizdeyken bence kalbinizi açık tutun diyorum siz sevgili terazilere. Sevgili akrepler, bir kere Ağustos ayı sizler için perde arkasındaki güç oyunlarını, stratejik kararları ve uzun vadeli yatırımları temsil ediyor. Mars teraziye geçerken bastırdığınız duygular yüzeye çıkabilir. Buna dikkat edin. Sabırlı ve kontrollü olmak bir kere sizleri daha güçlü kılacaktır. 9 Ağustos'ta da Kova burcunda bir dolunay yaşanacak. Ailevi meselelerde netlik sağlayabilir. Taşınma ya da ev içi bir gündem ya da geçmişle ilgili bir hesaplaşma sizler için mümkün gibi duruyor. Merkür Retrosu da bitiyor ayın 11'inde. Arkadaşlık ilişkilerindeki sorunlar ortadan kalkıyor. 23 Ağustos'ta da Başak Burcu'nda çok güçlü bir yeni ay var. Sosyal çevrenizi tazeleyebilirsiniz. Yeni bir sosyal çevreye girebilirsiniz. Yeni hedeflere yönelebilirsiniz. Bunlar için bence mükemmel zaman olacak. Ekip çalışmaları, dost çevresi ya da kolektif projeler konusunda şanslı bir dönemdesiniz. Ay sonunda da Venüs Aslan'a geçmesiyle birlikte kariyer sahnenizi aydınlatıyor olacak. Estetik, sanatsal işler ya da liderlik rolünde dikkat çekmeniz çok olası duruyor aslında. Lütfen artık gücünüzü gizlemeyin. Çünkü artık gücünüzü gösterme zamanındasınız. Akrepler de aslında Ağustos ayını ne diyeyim, eğer sabırlı olurlarsa, kontrollü olurlarsa bence çok olumlu geçirecekler diye düşünüyorum. Sadece ayın 9'undaki Kova dolunayına dikkat edin. Onun haricinde daha kolay bir ay sizleri bekliyor olacak. Sevgili yaylar, bir kere Ağustos ayı vizyonunuzu yeniden şekillendirdiğiniz, gelecek yönünü sağlam temellere oturtmaya çalıştığınız bir ay aslında. Şimdi Mars da Terazi burcuna geçmesiyle Sosyal hayatınız, ortak projeleriniz hareketleniyor. Zaman zaman böyle gruplaşmalar içinde mücadeleler yaşanabilir ama sizler bunu diplomasiyle çözüme kavuşturabileceksiniz. 9 Ağustos'ta da Kova burcunda bir dolunay yaşanacak. Bu daha çok yakın çevreniz, kardeşleriniz ya da iletişimle ilgili bir konuda sizleri aydınlatabilir. Bazı sorunlar ortaya çıksa bile arkadan yepyeni çözümlerle ilerleme yoluna gideceksiniz. 11 Ağustos'ta da Merkür Retrosu sona eriyor. Yani kariyer planlarınızda netlik oluşmaya başlıyor. 23 Ağustos'ta da Başak Burcu'nda güçlü bir yeni ay var. Bu da daha çok kariyer hedeflerinizde sizlere yepyeni bir sayfa açmanızı sağlayacak. Yeni bir iş olabilir, bir pozisyon olabilir, yeni bir görev olabilir. Bunların hepsi gündeme gelebilir. Ama ayın son haftasında Venüs'ün Aslan'a geçmesiyle birlikte sizleri adeta yükselen bir yıldız gibi sahneye taşıyacak. Medya, akademik platformlar, uluslararası işler ya da seyahatlerde şans sizden yana olacak. Cesur olun diyorum sizlere. Hayalinizi de konuşmaktan, paylaşmaktan çekinmeyin. Çünkü ne diyeyim, Ağustos ayı aslında hedeflerinizi tekrar planladığınız, hedefleriniz için harekete geçtiğiniz bir ay olacak. O yüzden parlamaya devam edin diyorum siz sevgili yaylara. Sevgili oğlaklar, bir kere Ağustos ayında stratejik zekanızı ve sabrınızı birleştirerek hem maddi hem de ruhsal alanda büyük sıçramalar yaşayabilirsiniz. Mars teraziye geçtiğinde sizlerin de kariyer evi hareketleniyor. Hedeflerinize ulaşmak için yoğun bir enerji akışı başlıyor. Ama zaman zaman otorite figürleriyle çatışmamaya dikkat edin diyorum. 9 Ağustos'ta da Kova burcunda bir dolunay yaşanacak. Gelir gider dengesi, maddi yatırımlar ya da özdeğerinle ilgili bir uyanış getirebilir. 11 Ağustos'ta Merkür Retrosu'nun bitmesiyle birlikte eğitim, uluslararası işler ya da dijital projelerde ertelenmeler, pürüzler, engeller artık sona eriyor. 23 Ağustos'ta da Başak Burcu'nda güçlü bir yeni ay yaşayacağız. Uzun vadeli vizyonunuzla ilgili önemli bir süreci başlatacak sizlere. Yeni bir eğitim, seyahat planı ya da yurt dışı bağlantılı bir iş fırsatı kapınızda. Ay sonunda da Venüs Aslan Burcu'na geçmesiyle ortak kazançlar, miraslar, alacak, verecek gibi konular gündeminize oturacak. Duygusal yatırımların karşılığını da alma zamanındasınız. Kontrollü risk alın çünkü bu ay kazanan sizler olacaksınız. Oğlaklar da iyi ya bence bu ay. Keyifli etkiler alıyorlar bir kere. Sadece dediğim gibi Kova dolunayına dikkat edin ayın 9'undaki. Maddi konularda da sizleri bir parça zorlayabilir. Onun haricinde bence çok güzel bir Ağustos Oğlakları bekliyor.
Sevgili kovalar ve işte sizin ayınıza geldik. Niye? 9 Ağustos'ta bir kere burcunuzda gerçekleşecek dolunay sizi merkeze alacak. Kiminle neye hizmet ettiğini, artık sizin için neyin tamam olduğunu net bir şekilde görebileceksiniz. Böyle bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Mars terazide transit ederken de zihinsel olarak bir kere çok aktif bir hale geleceksiniz. Eğitim, yolculuklar, yeni bağlantılar adına cesur adımlar atabileceksiniz. 11 Ağustos'ta da Merkür Retrosu'nun bitmesiyle artık finansal konularda daha akıcı durumlar yaşanacak. 23 Ağustos'ta da Başak Burcu'nda bir yeni ay var ve güçlü bir yeni ay var. Ortak paylaşımlar, duygusal bağlar ya da ruhsal dönüşüm için aslında sizlere yeni bir kapı açılıyor. Korkularınızla yüzleşebilirsiniz, bağlarınızı şifalandırabilirsiniz, derinleşebilirsiniz. Ama ay sonunda Venüs'ün Aslan'a geçmesiyle birlikte tüm ilişkiler sahnesini romantizmle, ışıltıyla, estetikle dolduracak. Aşka, ortaklıklara, yeniden bir araya gelmeye açık bir süreç bu. Bir ilişki başlayabilir, karşı taraf sizi çok çekici bulabilir. Kalbinizi açık tutun, ilişkiler konusunda çok olumlu etkiler alıyorsunuz. Sadece dediğim gibi ayın 9'undaki burcunuzda gerçekleşecek dolunayla aslında hedeflerinizde bir tamamlanma ve ardından yeni hedefler belirleme adına destekleniyor olacaksınız. Kovalar için de bence özellikle ay sonuna doğru Venüs Aslan'a geçmesiyle birlikte aşk konularında hareketlilik başlıyor. Sevgili balıklar, Ağustos ayı sizleri böyle derinlerden yükselen güçlü bir değişimle karşılıyor aslında. Mars'ın terazi burcuna geçişiyle birlikte duygusal ve finansal bağlar gündeme gelebilir. Ortak kazançlar, miraslar, ilişkilerdeki güç dinamikleri üzerine daha çok düşünmeniz gerekebilir. 9 Ağustos'ta da Kova burcundaki dolunay aslında tam da böyle içsel bir bırakış, spiritüel bir farkındalık ya da sezgisel bir çözülme yaratabilir üstünüzde. Kendinizi daha izole hissedebilirsiniz, yalnız hissedebilirsiniz. Aslında bu size çok iyi gelecek. Belki birazcık böyle dış etkenlerden uzakta kalıp kendinizle kaldığınızda aslında eski yüklerinizden kurtulduğunuza da şahit olabilirsiniz. Bir de 11 Ağustos'ta Merkür Retrosu bitmesiyle birlikte ilişkilerdeki artık tıkanıklıklar çözülmeye başlayacak. 23 Ağustos'ta da Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek, hem de güçlü bir yeni ay gerçekleşecek. Bu ikili ilişkilerde sizlere yeni bir başlangıç sunuyor. Bir iş ortaklığı olabilir, bir aşk ilişkisi olabilir ya da bir sözleşme olabilir. Ama ay sonunda Venüs Aslan'a geçmesiyle birlikte çalışma ortamınızda ışığınızı yükseltecek. Estetik, yaratıcılık, sağlık konularında iyileştirici bir etki alıyorsunuz.
Hem üreteceksiniz hem şifalanacaksınız. Çalıştıkça iyileştiğinizin farkına varacaksınız aslında siz sevgili balıklar. Ama dediğim gibi en çok dikkat etmeniz gereken zaman dilimi bence 9 Ağustos civarı Kova dolunayı tamamen sizi böyle iç dünyanıza taşıyacak gibi duruyor. Evet, geldik bir burç yorumunun daha sonuna. Bence güzel şeyler anlattım, değil mi? Herkese keyifli etkilerinden bahsettim Ağustos ayının. En zorlayıcı bence 9 Ağustos'taki Kova burcundaki dolunay hepimizi bir parça böyle zorlayabilir. Ama onun haricinde Başak Yeni Ayı hepimizin hayatında yeni bir düzene işaret ediyor. Yeni bir sistem, belki günlük bir sürü şeyimizi değiştireceğimiz, kendimizi çalışma ortamına, işe hazırlayacağımız, kışa hazırlayacağımız bir süreci temsil ediyor aslında. Ama aşk konusunda bazı burçlar çok şanslıydı. Ondan zaten bahsettim. Bazıları da kariyer ve para konularında güzel etkiler aldı. Sorularınız varsa alta yazabilirsiniz. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın diyorum. Görüşene kadar bir kere kendinize iyi bakın. Sinirlerinize hakim olun. Merkür Retrosu da hazır ayın 11'inde bitmişken iletişim sorunlarınızı çözün. Ne diyeyim, hepimiz için keyifli bir ay olsun diyorum. Görüşene kadar kendinize iyi bakın. Sevgiler.